Ben hayata dokundum yüreğimden kopanla, kapanmaz denen yara kapandı hep zamanla. Artık haşır neşirim o yeniden doğanla, benden beni devşiren bir uzak iklimdeyim. Hep yaşamak üstüne söylediğim şarkılar, bilenle bilmeyenin elbette ki farkı var. İnletirken gökleri içimdeki yankılar, bu dünyada olmayan başka bir biçimdeyim. Dokunduğum her insan iziyle kalır bende. Sadece sen olmaz ki, yüzlerce sen var bende.